Efendim terörsüz Türkiye istemiyor musunuz? Laf da böyle. AK Parti Genel Başkanı'nın. Cumhurbaşkanına demiyorum, risk var. Siz terörsüz Türkiye istemiyor musunuz? İstiyoruz. Terörsüz Türkiye istiyoruz. Terörün canını okuyun istiyoruz. Teröriste nefes aldırmayın istiyoruz. Sizin bıraktıracağınız silah elinde bırakacak silahı olmayan PKK'nın değil, Türk devletine şu anda namlularını doğrultmuş, cüretkarlığını devletle buluşturma azgınlığına düşmüş, ayartılmış PYD'nin elindeki silahları bıraktıracaksınız. KCK'yı dağıtacaksınız, KCK'yı. KCK'yı dağıtacaksınız. Uyuşturuculuğun, insan kaçakçılığının, her türlü kuralsızlığın, her türlü melanetin organizasyonunu yapan KCK'yı dağıtacaksınız. Neymiş efendim? Bunları şunun için arz ediyorum size. Bizi devlet millet düşmanlarıyla görmeyeceksiniz. Gülerken görmeyeceksiniz. Sahnenin önünde de arkasında da görmeyeceksiniz. Önünde bağırırken, arkasında gülerken görmeyeceksiniz bizi. Devlet millet düşmanlarıyla, vatanımızın milletin hasımlarıyla, çocuklarımızın katilleriyle siyasetin alanı içerisinde bir imkan bulursak devletin, milletin imkanlarından bir kuruşu bunlara haram edebilmenin maharetiyle göreceksiniz bizi. Bu efendim şimdi şöyle bir durumla karşı karşıya siyaset. Millet niçin siyasetçiye kızıyor biliyor musunuz? Bu siyasetçilerin diyorlar sevgisine itimat edilmez. Düşmanlığına itibar edilmez. Dostluğuna itibar edilmez. Dost olup düşman olmadıkları, düşman olup dost olmadıkları, sevip sövmedikleri, sövüp sevmedikleri bir tane adam kalmadı diyorlar bunlar. 23 yıllık iktidarın 50+1 ilkesizliğinin de sebep olduğu bir şeydir bu. Kazanmak için her yolu mübah görmenin, kazanayım da sonra düşünürüz diyebilmenin, popülist siyasetin, ilkesiz siyasetin sebebidir bu. Devlet Bey'in terörsüz Türkiye diye başlattığı, henüz milletin şaşkınlığını üstünden atamadığı için henüz isyan etmeyip bağırıp çağırmadığı ama izleyip mahzunluğunu kalbine gömdüğü bu sürecin itiraz edeniyiz biz. Sadece buna değil, bu yaptıklarına değil, dün düşman olduklarına dost olmayı hak gören siyasete de itiraz ediyoruz. Sadece efendim bu heves ettikleri iktidar hevesinin arkasında, ittifak arayışlarının arkasında değil. Biz yapınca bir hikmeti vardır. Siz yaparsanız mutlaka devlet düşmanısınızdır diyen keyfiliğe de itiraz ediyoruz. Ben söylesem bu salona hiçbiriniz gelmezdiniz. Ben böyle bir sözü söyleseydim siz bu salonda toplanabilmezdiniz.